Evet, hepiniz yirmi ikinci hafta Spor Toto değerlendirmelerimize hoş geldiniz. Hafta başından yayınımızı sizlere ulaştırıyoruz. Bu hafta pazartesi günden itibaren kanalımızda videomuzu izleyebileceksiniz. Tabii bunun belli başlı sebepleri var. Yılbaşı geliyor biliyorsunuz. Hem ondan kaynaklı hem de çok ciddi bir yorgunluk var üzerimde. Yani bu hafta mümkün olduğu kadar da dinlenmek istediğimden e, şimdiden yayını yapıyorum. Yani olası bir çarşambaya, perşembeye bırakma durumunda yapamama ihtimalim olduğundan erkenden sizlere ulaştırmak istedim. E, tabii öncelikle hepinizin yeni yılını kutlarım. Umarım son derece sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir iki bin yirmi altı yılı hepiniz için geçer. Hepiniz için böyle bir yıl olur. Ve umarım on beşte tabii ki yakalarsınız ama şöyle on beş gibi on beş, yani böyle tabiri caizse çerez parası veren hafta değil, hakikaten milyon veren bir haftada da umarım on beş sizlerin olur. Böyle güzel temellerle de yayınımıza başlamış olalım. Tabii bir ön bakış programı olacak çünkü hafta içi Premier Lig'de fikstür var. O karşılaşmaları göremeden, izleyemeden e, takımların bir sonraki, bazı takımların en azından bir sonraki mücadeleni değerlendirmek durumunda kalacağım. Ama dediğim gibi şartlar bu şekilde. Yani her ne kadar içime çok sinmese de şartlar bunu gerektiğinden e, bu tarz bir yayın olacak. E, tabii şunu hatırlatalım. Katıl butonumuzda Spor Toto Premium paketimiz var. Son kararlarımızı, yani Perşembe gecesi hafta içi fikstürü sona erdikten sonra son kararlarımızı orada yayınlıyoruz. Çok da cüzi bir ücreti vardı. Sadece son kararları da vermiyoruz. Tabii haftanın kapatılabilecek stratejik mücadeleleri, işte çifte şansların dağıtılabileceği karşılaşmalar, taslak kolonlarımız oluyor. Hem e, geniş bütçeli oynayanlar, form üzerine oynayanlar için hem de ortanın bütçeli oynayanlar için e, oradaki çalışmalarımızdan da dilerseniz katıl butonumuza e, tıklayıp Spor Toto Premium üyesi olarak e, faydalanabilirsiniz. Oradaki çalışmalarımızı görebilirsiniz. E, çok da teşekkür ediyorum sizlere. Yani gerçekten Spor Toto kitlemiz muazzam bu sene. Yani beğeni rica ediyoruz. E, geliyor. Abone olmanızı rica ediyoruz. Bakıyoruz her yayınımızdan sonra, her Spor Toto yayınımızdan sonra yeni aboneler ekleniyor aramıza. Yeni izleyicilerimiz de abone olarak destek veriyorlar. Çok çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Gerçekten baş tacısınız hepiniz. Yine güzel desteklerinizi bu yayına da alabilirsek çok memnun olacağımızı söyleyelim. Yani zaten tabii ki büyük bir şevkle, büyük bir iştahla karşınıza çıkıyorum ama bu beğeniler yine bu şekilde, bu bantlarda, yine bu abone sayılarımız da bu şekilde artarsa Spor Toto yayınlarımızdan sonra çok çok daha motive bir şekilde yine karşınızda olacağımızı da e, söyleyelim. Sponsor bayimize yayınımızın başında hemen bir teşekkür edelim. E, Orhun İncekara Şans Oyunları bayisinin katkıyla programımız hazırlanıyor. İzmir Balçova üç yüz üç beş yüz altmış altı bayi kodudur. Dilerseniz e, Spor Toto kuponlarınızı gerek, eğer oynuyorsanız iddaa kuponlarınızda bayinizi değiştirerek sponsor bayim üzerinden yapabileceğinizi sizlere hatırlatalım. E, tabii iddaa içeriklerimiz de var biliyorsunuz. Düzenli e, profesyonel gruplarımızda her gün bahis paylaşımları yapılıyor. O da altyazımızda dönsün şu anda. İki tane yurt dışı, bir tane de yurt içi seviyemiz bulunuyor. Eğer iddaa ile ilgilisiniz, günlük düzenli olarak bahis alıyorsanız e, dilerseniz ücretli hizmet verdiğimiz profesyonel gruplarımızda katılım gösterebilirsiniz. Bunlara da nasıl e, katılacağınızı, bunlar hakkında bizden nasıl daha doğrusu fiyat bilgisi alacağınızı da çok kısa söyleyelim. Hem videomuzun açıklamalar kısmında hem de sabitlenmiş ilk yorumda Telegram ve Instagram linkleri göreceksiniz sevgili dostlar. Bunlardan ulaşmanız halinde e, gruplar hakkında bilgi alabilir miyim demeniz yeterli olur. Sizlere gerekli bilgilendirmeyi yapacağız diyelim. E, geçen haftaya bakalım yine neler yaptık, neler yapamadık. E, tabii dokuzda kaldığım bir hafta oldu yayın özelinde. Çok başarılı geçirdiğim bir hafta olmadı. Neden dokuzda kaldık? Çünkü bir ve ikiye gittiğim üç tane karşılaşmada e, beraberlik çıktı. Böyle bir talihsizlik yaşadık. Standard Liège Saint-Tour'dan bir ve iki almıştık burada. Özellikle deplasman galibiyetini ben hatırlarsanız değerli görmüştüm. Bunu katıl butonu tabii kapalı olarak gönderdim ama yayın özelinde de e, güzel bir şekilde bir ve ikimiz geldi. Anderlecht Charleroi haftanın en büyük sürprizi maalesef yakalayamadık. Charleroi çok büyük bir sürpriz yaptı. Antwerp Zulte bir iki aldık burada, başarılı olduk. Gent Westerlo yine düzeltiyorum. Antwerp, e, Antwerp Zulte'de bir sıfır almıştık, başarılı olduk. Gent Westerlo'da yine bir sıfır aldık, başarılı olduk. United Newcastle sıfır ikiye gittim yayında. Mesela bunu da kapalı gönderdim. Yani son verdiğim karar bunu kapalı olarak dostlarıma aktarmak oldu mesela Spor Toto Premium paketimizde. Yayın özelinde tabii yanıldık sıfır ve iki aldığımız için ama katıl butonumuzda kapalı geçtiğimiz için United galibiyeti e, bizi üzmedi. Arsenal Brighton'ı tek geçtik. Arsenal zor da olsa kazandı beklediğimiz gibi. Brentford Bournemouth tekten maç sonu bir aldık burada bütçe harcamadan ki çok da net bir galibiyet aldı Brentford. Burada da istediğimizi aldık. Liverpool'u tek geçtik. Yine Liverpool'da gol yese de kalesinde gol görse de kazandı. Chelsea Aston Villa'da yanıldım. Tekten sıfır ama bu da mesela yine özellikle geniş bütçeler için, formülcüler için kapalı gönderdiğim üç maçtan biriydi. Bu da gerçekten içinden çıkılacak maç gibi değildi. Zaten birden iki oldu karşılaşma. Yani ilk yarıyı Chelsea kazandı. İkinci yarı Aston Villa geri dönüş yaptı. Yayında ama sıfır demiştik. Burada yanılmış olduk. Palace Tottenham bir ikimiz burada kıymetliydi. Özellikle Tottenham galibiyeti güzel oldu. Daha düşük yüzden e, oynanma yüzdesi olduğundan burada kıymetliydi. Udinese Lazio. Yani normali sıfır ve iki idi. Normale gitti. Ben dediğim gibi bir ve iki almıştım özellikle. E, bir takıma kırılmasını beklemiştim ama olmadı. Napoli'yi tek geçtik. Cremonese deplasmanında kazandı. Bologna Sassuolo yine beklentiye gitti. Yani bir ve sıfır alır normal normal şartlarda maça. bir ve sıfır alan, alanlar kazandı. Ben iki ile de büyük bir sürpriz aramıştım. Gelmedi. Atalanta Inter sıfır ve ikimiz yanıltmadı. Braga Benfica'da burada da mesela bir ve ikiye gitmiştik. E, berabere bitti ama bu maçı bilmiyorum izlediniz mi? İkinci yarıda iki iki olduktan sonra iki tane iptal edilen golü var e, Benfica'nın. Biri offside gerekçesi doğru karar ama bir faul pozisyonu var. Zaten hakem oynatıyor. Gol olduktan sonra iptal ediyor golü. Hakikaten bizim Türkiye Ligi'ndeki hakemlere selam çakan bir pozisyon. Yani orada Benfica'nın da buz gibi golü gitti açıkçası. Tabii üç iki olsa bilmiyorum. Benfica yine kazanacak mıydı ama tabii kazanma ihtimali artacaktı. Burada biraz bizim bir ikimiz de güme gitmiş oldu ama bu şekilde de geride bıraktığımız hafta, yani önceki haftalarda biraz daha böyle on iki on üç bantlarında giderken dokuza inmiş olduk ama dediğim gibi yani sürpriz de aramazsak olmaz sevgili dostlar. Mesela bu hafta da iki tane büyük bombam var. Onları da arayacağız çünkü e, görüyorsunuz yani geçen hafta mesela dört kişi yalnızca on beş biliyor ve e, yaklaşık altışar milyonda kazanıyorlar yani. Bu işte sürprizler olmazsa olmaz. Her maç favori gelecekse zaten Spor Toto para vermiyor. Birçok kişi Türkiye'de düz oynadığından kaynaklı bazı noktalarda en azından fark yaratmamız gerekiyor. Ben yine belli başlı sürprizlerimi dediğim gibi arayacağım. Tabii şunu söylemedik, yayının başında hatırlatıyorduk genelde. Ya bunlar benim şahsi değerlendirmem sevgili dostlar. Alıp birebir aynen oynamak durumunda değilsiniz. Katılmadığınız maçlar varsa mutlaka kendi fikirleriniz öncelikli olsun. Zaten ya mutlaka kafa yoruyorsunuz bu işe. Yani gelip burada zaten bu kanalı izliyorsanız bu işe kafa yormama ihtimaliniz yok. Yani değil mi? YouTube'a bir şekilde yazdınız yani işte yirmi ikinci hafta Spor Toto tahminleri. Tabii bir süredir takip eden dostlarımız var. Yıllardır belki takip eden dostlarımız var ama ilk kez izleyenler de en azından bir araştırma yaparak bu kanalı buldular. E, dolayısıyla bu işe mutlaka kafa yoruyorsunuz. Kendi fikirlerinizi harmanlayın. Katıldıklarınızı benden alın. Katılmadıklarınızı ama mutlaka kendi fikirleriniz öncelikli olsun. Bunu da hatırlatmış olalım. Hazırsanız da eğer beğeni desteğinde bulunduysanız, abone olmayan dostlarımız abone oldularsa hemen e, ilk karşılaşmamızı değerlendirmeye başlayalım. Tabii Fransa Ligi bir aradan dönüyor. Onu söyleyeyim. İki tane de maç almışlar. E, Fransa'dan Monaco-Lyon büyük bir maçla başlıyoruz. E, burada tabii şu an için bu yüzdeler değişebilir ama yüzde kırk yedi ile Monaco tercih edilmiş. yüzde yirmi altı ile deplasmanda Lyon tercih edilmiş. İç saha avantajı Monaco'da olduğundan biraz daha ev sahibi favori burada ama bana göre şanslar yüzde elli yüzde elli. Özellikle Monaco okuması, güvenmesi çok zor bir takım. Yıllardır böyle. Zaten bu sene de biliyorsunuz bir teknik adam değişikliğine gittiler. E, Lyon eli yüzü düzgün bir takım. Yine önemli hücum gücü var. Özellikle beklediğinde yani rakipleri üzerine geldiğinde, alan bulduğunda etkili olabilen bir takım. E, tabii Monaco'nun çok ciddi biliyorsunuz bir saha ve seyirci avantajı da yok. Yani iç sahada çok büyük bir taraftar desteği alabilen bir takım değil. Çok butik stadı var. Stadın genelde yarısı birçok maçta boş oluyor. O yüzden deplasman takımları bu sahada çok fazla bir atmosferle, bir seyirci baskısıyla karşılaşmıyorlar. Ben bundan dolayı Monaco'nun da istikrarsızlık kaynaklı bir kere bir Lyon denemesinin, bir Lyon e, sürprizinin maç sonucu ikinin burada aranması gerektiğini düşünüyorum ki bana göre hoş. Yani maç sonu ikide çok büyük bir sürpriz değildir Lyon'un gidip deplasmanda Monaco'yu yenmesi ama Monaco'nun da gününde olan Monaco'nun da ben yine Lyon'u iç sahada mağlup edebilme ihtimali gördüğümden bir iki diyeceğim burada. Yani karşılaşmada bir kazanan çıkmasını bekleyeceğim. Dilerseniz sizler de kuponlarınıza bu şekilde alabilirsiniz. Diyelim e, Lille Rennes'la devam ediyoruz. Burada da Lille'in açısı ka- kaybetmemesini beklediğim bir karşılaşma. E, tabii Rennes'ın da biraz e, özellikle geçişlerde etkili olabilecek sprinter, siyahi etkili oyuncuları var. Yani bulabileceği bir golle belki puan alma ihtimali olabilir ama galibiyet yönünde bir sürpriz yapabileceğini çok fazla sanmıyorum. Bir zorlanır mı tekten? Olabilir. Bütçe durumunuza göre dar bir bütçeyle oynuyorsunuz. Tekten biri zorlayabilirsiniz. Ben sıfırda koyacağım ama. Ben bir beraberlik e, riski de karşılaşmada görüyorum. bir ve sıfır diyeceğim burada. E, Lille kaybetmez diyeceğim.
Evet, geçiyoruz Premier Lig'e. E, Leeds, Manchester United. Tabii yayının başına atlayanlar varsa ben tekrar hatırlatayım. Ben pazartesiden yapıyorum yayını sevgili dostlar. Yani hafta içi oynanan karşılaşmaları, Premier Lig fikstürünü görmeden bu mücadeleleri yorumluyorum. Onu hatırlatayım. O yüzden mutlaka oradaki işte sakatlıklara, olası cezalara falan mutlaka bir bakış atın. Takımların tabii son performansını mutlaka izleyebiliyorsanız karşılaşmaları izleyip, izleyemiyorsanız özetleri izleyip mutlaka bir gözlemleyin. Ben dediğim gibi bu yönde bir değerlendirme yapacağım. Tabii e, bu çok zor bir maç. Yani Leeds e, bayağı bir ritim yükseltti son haftalarda. Çok bileği bükülmesi kolay olmayan bir takıma dönüştü. United hep söylüyoruz. Geçen seneki kırılganlığında, e, geçen seneki yumuşaklığında değil. Yani daha fazla maçların içinde kalan, e, biraz daha işi sonlandırma konusunda biraz daha becerikli bir takıma evrildi bu sene United. Zaten ligde de şu anda ilk altı içerisinde yer alıyor. O yüzden sanki beraberliğe çok yakın bir maç gibi. Yani ilk tercihim burada açıkçası beraberlik olur ama yani United'da son mesela Newcastle'ı yendi ama çok yenerken de çok fırsat verdi rakibine. Yani Newcastle'ın kalenin dibine kadar geldiği pozisyonlar var maç içerisinde. Orada biraz da beceriksizlik kurbanı oldular. Ee, bundan dolayı ben açıkçası bir Leeds tarafında da maçın kırılma ihtimalini görüyorum. Hem iç saha avantajı kaynaklı hem de dediğim gibi çok ritim yükselten oldukça onlar da e, formda bir dönemden geçiyorken yani sanki beraberlik öncelik ama giderse de dönerse de Leeds'e döner gibi geliyor bana şu an için. Yani pazartesi günü itibariyle, pazartesi öğleden sonra itibariyle bir ve sıfır diyorum. Ama perşembe dediğim gibi katıl butonumuzda fikrimin değişme ihtimali olabilir. Yani biraz böyle bir işaret koyuyorum başa. Tekrar bir kafa yoracağım mücadelelerden biri olacak. Everton Brentford'da devam ediyoruz. Ya iki takımdan hangisinin maçlarını izlemeyi seviyorsanız dersiniz bana hangi takım daha keyif veriyor dersiniz. Tabii ki Brentford derim. Çok daha hareketli maçlar oynuyor. Özellikle kendi evinde oyunu riske eder, riske de eden bir takım ama tabii biliyorsunuz futbolda her zaman seyir zevki kazandırmıyor. Everton biraz daha böyle iç saha avantajı da varken bu tarz maçları biraz da yumuşak takımlara karşı daha iyi oynayabiliyor. Ee, özellikle Everton'ın burada öne geçeceği bir senaryoda Brentford'un dönme ihtimali de çok kolay olmaz. Brentford'da da bir deplasman performansı çok çok sıkıntılı. Ee, bayağı bir yani iç saha dış saha karnesi arasında geceyle gündüz kadar da fark olduğunu düşündüğümüzde bence Everton'a yakın duran bir karşılaşma. bir ve sıfır burada yanıltmaz. Ben biraz daha riske giderek bütçemi çünkü farklı e, sürprizlere ayıracağım yayın özelinde. Biraz daha riske giderek tekten Everton tercihine, tekten Everton galibiyetine maç sonu bire gideceğim ama yani varsa bütçeniz bir ve sıfır bence karşılaşmada yanıltmayacaktır. Yani sanki maksimumu beraberlik olur gibi gözüküyor. Fulham Liverpool işte o büyük sürprizlerden birini burada e, arayacağım açıkçası. Fulham yine son haftalarda fena gitmeyen ekiplerden biri. Liverpool evet bir galibiyet serisi içerisinde biraz daha toparlanma evresine girdi ama böyle maçlarını takip ediyorsanız, izliyorsanız şu hissiyatta veriyor. Ya böyle sanki en ufak sendelediğinde düşecek gibi.
Yani böyle sendeleyip sendeleyip işte sağa sola çarpıp ayakta duracakmış gibi değil. Sanki sendeleyip direkt yere kapaklanacakmış gibi o Liverpool görüntüsü duruyor. Yani bu takım yine çok geçmeden, birkaç hafta belki sürmeden bir yerde yine bir takılacak bence. O maç bu maç olur mu? Olabilir. Çünkü Fulham özellikle iç sahada sağlam bir takım, oyundan kopmayan, çok mücadeleci, fizik gücü yüksek bir takım. Evet, inanılmaz teknik kalitesi olan oyunculardan kurulu değil ama yani böyle bu tarz özellikle Liverpool gibi kırılgan sezonlarındaki takımı takımlardan birini bence üzebilecek bir ekip. O yüzden burada büyük bir sürprize gidiyorum ben. Bir Fulham galibiyeti deneyeceğim. Liverpool kendi doğal kalitesiyle kırarsa zaten ma- maçın doğal favorisi, maçı da kırabilir. O yüzden bir ve iki diyeceğim. Bu yani dediğim gibi bu maçın ana fikri benim adıma sürpriz. sıfır ve iki ile de biraz daha yumuşak sürprize de gidebilirsiniz ama e, bir şey aramak lazım burada. Benim şahsi kanaatim yani tekten bence Liverpool olmaz. Burada mutlaka bir tercih daha koyup e, şansınızı yukarı çekmekte fayda var. Newcastle Palace haftanın en zor maçlarından biri. İki takımın da önce oynayacağı maçları işte Burnley deplasmanında olacak Newcastle. E, Palace da yine iç sahada yanılmıyorsam Fulham'la oynayacak. Bu iki maçı görmeden bir değerlendirme yapmak çok çok zor. Yani iki takım da çok ciddi düşüş ivmesi içerisinde. Varsa bütçeniz bence bu kapalı bir maç. Onu söyleyeyim. E, formülden oynuyorsanız haftanın kapatılabilecek net maçlarından biridir. Ben şu an için e, yine pazartesi günü itibariyle tekten sıfır diyorum. Tekten beraberlik diyorum ama çok çok zor maç. Yani nereye çekseniz oraya gidebilecek bir karşılaşma. Onun da özellikle notunu çizeyim, düş, düşmüş olayım. Dediğim gibi şu an için tekten sıfır dedim ve geçtim Tottenham e, Sunderland mücadelesinde bu sezonun sürpriz ekiplerinden Sunderland Tot- Tottenham deplasmanı olacak. Tottenham bir kazanmayı hatırladı. E, bizim de bir iki aldığımız maçta Palace'ı deplasmanda yendi. E, tabii yine Brentford maçını, Brentford deplasmanındaki maçını da Tottenham'ın görmeden bu değerlendirme yapıyorum ama ya sanki zor olacak ama ne yapıp edecek? Yani Tottenham'da çok fazla kredi kullandı çünkü çok fazla puan kaybı yaşadı. O üst basamağı en azından Avrupa hattına tutunmak adına iç sahada bana maçı kazanacak gibi geliyor. Böyle düşük skorda tek farklı olsa bir Tottenham galibiyeti bekliyorum. O yüzden Türkiye ile el ele tutuşarak burada tekten bir tercihine gidiyorum sevgili dostlar. Haftanın benim adıma tekli tercihlerinden biri. City Chelsea, tabii Chelsea de çok büyük bir düşüşe girdi son dönemde. Öne geçtikleri maçta Aston Villa'yı kaybettiler kendi evlerinde. Ama bu tarz maçlarda Chelsea büyük tehdittir. Her zaman topun arkasına geçtiğinde, maçın adı da büyük olduğunda, çünkü ne olursa olsun üzerine gelen City'ye karşı fırsatlar bulacaktır Chelsea ki şunu da söyleyeyim, City maçı izlediniz mi bilmiyorum. Bir Forest deplasmanında maç oynadı. Hiçbir şey oynamadan iki tane gol attı. Hele bir son gol var. Bilardo golü. Yani kornerden top geliyor. Cherki vuruyor, ona çarpıyor, buna çarpıyor. Kalecinin elinin yanından kaleci tam uzanamıyor falan. Saçma sapan bir gol yani. Hiç hak etmeden, oyun anlamında hak etmeden bir üç puan aldı orada e, City. City de bir yerde gidecek. Yakındır yani. Sunderland deplasmanında olacak hafta içi.
E, mesela o maç o maçta takılmazsa burada mutlaka bir bence patlatmaya çalışmamız lazım. Burada mutlaka bir yıkmaya çalışmamız lazım. Olur da orada takılırsa da bence burada bir şeyler aramak lazım. E, tabii şu an için yine Chelsea çok güven vermediğinden kaynaklı ben sıfırla arayacağım. Biraz daha yumuşak arayacağım. Yani bir ve sıfır olarak arayacağım. Tabii City'nin de çok formlu bir dönemden geçtiği için her ne kadar biraz şansı yardım ediyor gibi gözükse de böyle bir Chelsea iç sahada bir de yenme ihtimali elbette var. O yüzden bir ve sıfır diyorum ama bir işaret de buraya koyuyorum. Yine Perşembe katıl butonumuzda biraz daha farklı yönde değerlendireceğim karşılaşma olabilir ama şu an için bir ve sıfır olarak geçtim karşılaşmayı. E, Vallecano, Getafe, La Liga'da tabii bir ufak bir aradan e, geri dönüyor. Bu haftanın bence net beraberlik maçı. Yani iki takım da defansif takımlar, çok zor gol yiyen takımlar, hücum güçleri de çok yüksek olmayan ekipler. İki takım da son haftalarda, e, son oynadığı maçlarda geçtiğimiz yani bir önceki hafta araya girmeden önce oynadığı, e, oynanan haftaki maçlarda farklı mağlup oldular. Burada o yüzden yenilmeme düşüncesi bence ağır basacaktır ve ben golsüz böyle ya sıfır sıfır ya da düşük skorla yani maksimum bir birlik falan bir beraberlik bekliyorum burada. Tekten sıfır olarak tercih ettim karşılaşmayı. E, Espanyol Barcelona Katalan derbisi tabii Barcelona biraz daha ön plana çıkıyor gibi ama Espanyol son iki sezondur müthiş işler yapıyor sevgili dostlar. Gerçekten taş gibi takıma evrildiler. Ee, burada da tabii iyi de motive olacaklardır derbide olduğundan kaynaklı. Yani Barcelona tabii hücum gücüyle koparırsa koparacak. Onlar da biliyorsunuz e, Real Madrid'i çok geriden takip ederken bir anda e, dört puan öne geçmişlerdi. Tabii bu tarz e, ufak çaplı da olsa aralar bozabilir takımları. Yani Barcelona mesela ivmeyle girmişti. Bir tık daha düşük bir viteste dönebilir. Real Madrid mesela biraz sonra değerlendireceğiz. Tam böyle sallanır, düşer pozisyonda girmişti araya ama o biraz daha mesela ritim yükselterek dönebilir. Zor deplasman olduğundan, derbi olduğundan ben yine ikinci bir tercih Barcelona galibiyeti yanına alma taraftarıyım. Sıfırla arayacağım burada. Çok büyük bir sürprize yani Espanyol galibiyetine gitmeyeceğim. Ya sanki Barcelona bir üç skorla hücum gücüyle koparırsa koparacak ya da iki iki ile bir beraberlik çıkacak gibi geliyor bana bu karşılaşmada. Yine gollü mücadelede olabilir. O yüzden sıfır ve iki diyorum burada. Yumuşak bir sürpriz yanına yerleştiriyorum. Real Madrid Betis işte bahsettiğim tarzda takımlardan biri Real Madrid. Tabii Betis beğendiğim bir takım. Gerçekten teknik ayağı iyi oynayan, e, hücum gücü yüksek, e, özellikle ön alanda iyi oyunculardan kurulu bir takım ama e, zor da olsa Bernabeu'da bence Real Madrid işi görecektir. Burada göremez gibi olursa da hakemler zaten bence mutlaka devreye girer burada. Özellikle Barcelona Real Madrid arasındaki puan farkı da açılmaya başlamışken böyle bir hakem yardımı da gelebilir. Benim yine teklerimden biri bu hafta. İç sahada Bernabeu'da zor da olsa Real Madrid galibiyeti bekleyeceğim burada. Como Udinese yine zorlayarak da olsa tek benim adıma Como'nun da son dönemde yükselttiği bir ivme söz konusu. Udinese Udine'nin dışına çıktığında çok güvenilir bir takım olmuyor. Özellikle Como yapacağı iyi takım savunması bir de bulacağı gol veya gollerle bence maçı koparmaya yakın sevgili dostlar. Ben zorlayarak da olsa tekten bir tercihine Como galibiyetine gidiyorum burada. Atalanta Roma'da da Roma hala da e, İtalya Serie A'nın beraberlik almayan tek takımı yanılmıyorsam. Tabii bugün yani pazartesi gecesi iç sahada Genoa ile oynayacak. O maç ne olacak şu an için bilmiyorum ama sanki burada da Atalanta çünkü Bergamo'da oynayan bir takım, oynamaya çalışan bir takım. Inter'e de kaybetmişken burada da riske edecektir oyunu. Ya Roma cezalandırır Atalanta'yı, üzerine gelecek bir Atalanta'yı ya da Atalanta iyi bir hücum performansıyla maçı koparabilir diye düşünüyorum. Yani burada da bir ve ikiye gideceğim. Yine bir Roma klasiği bekleyeceğim. Burada beraberlik beklemeyeceğim karşılaşmada. E, Lazio Napoli tabii e, Napoli Süper Kupayı kazanmıştı. Döndü. Cremonese'yi deplasmanda yendi. Lazio son haftalarda çok sıkı bir takıma dönüştü. Çok zor gol yiyen bir takıma dönüştü. Sonuçları da almaya başladı. Bir ben beraberlik ihtimali burada öncelikle değerlendirmek istiyorum. Özellikle Lazio'nun zor gol yediği bir ortamda. Napoli'nin de deplasman performansı çok güven vermiyorken sezon başından bu yana sanki beraberlik ihtimali ön plana çıkıyor gibi ama kırılırsa da ben daha kaliteli, daha isim üzerindeki Napoli'de maçın kırılma ihtimalini görüyorum. O yüzden sıfır öncelikle iki tercihini de yanına koyuyorum. Yani sıfır ve iki buradaki tercihim oldu. Ve son maçımız geldik. Bayram değil, seyran değil, eniştem beni neden öptü karşılaşmasına. Gil Vicente, Sporting Lisbon yine bir tane Portekiz'den bomba bıraktılar. Şimdi tabii bu iki takım Gil Vicente'nin sahasında olacak şekilde on kere oynasa yedisini Sporting Lisbon kazanır. İkisi berabere biter. Birinde denk getirir. Gil Vicente kazanır normal şartlarda. Yani dilerseniz burada tekten Sporting'i atabilirsiniz. Ama ve lakin Cuma maçı Gil Vicente şu an itibariyle lig dördüncüsü. Ben yıllardır Portekiz Ligi'ni takip ederim. Yıllardır izlenir, izlerim. İşte bahislerde, programlarda, iddiada falan öneririm. Kendim oynarım. Bu takımı ben yıllardır dördüncü, yani hayatımda dördüncü sırada görmedim. Hep böyle işte küme düşme hattında, taş çatlasın orta sıralarda. yedinci, sekizinci, dokuzuncu olarak görmüşümdür. Ya tarihi sezonunu geçiriyor bu takım. Spor Toto bültenine girmiş, Cuma maçı olarak girmiş. Ben burada çok büyük bir sürpriz ararım sevgili dostlar. Lizbon'u yazarım. Bütün Türkiye ile kazanırsam ele tutuşarak, yani Sporting kazanırsa ben de maçı e, kayıpsız geçerim ama yüzde beş şu an. Bu belki artabilir. Belki yüzde sekiz dokuzlara gelebilir e, Cuma günü itibariyle. Ama ben bir Gil Vicente sürprizini burada haftanın en büyük bombası olarak da ararım. Neden ararım? Çünkü bakınız Anderlecht Charleroi. Maç sonu ikiye gittiniz mi? Ben gittim mi? Gitmedim. Kaçınız gittiniz? yüzde doksan beşiniz gitmemişsinizdir. Çok büyük bir kesim gitmemiştir ama gidenler, dikkat edersiniz. Gidenler o büyük ikramiye kazanıyorlar. Milyonları bu tarz tercihleri yakalayanlar kazanıyor. O yüzden burada çok büyük bir sürpriz dediğim gibi. bir ve iki yüzde beşten şu an için yüzde beşten Gil Vicente, yüzde doksanlardan da Sporting Lisbon e, olacak buradaki tercihim. Haftanın en büyük bombalarından biri dediğim gibi buydu. Bir tane de Fulham'a hatırlarsınız işaret atmıştım. Evet, bu şekilde sevgili dostlar yaklaşık yirmi dakikalık bir yayın oldu. yirminci dakikamıza giriyoruz. Teşekkür ederim izlediğinizden dolayı, vakit ayırdığınızdan dolayı. Beğeni desteğinde bulunan dostlarıma çok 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 tekrar teşekkür ediyorum. Abone olacaklar da mutlaka çağrımıza yine karşılık verip abone olacak dostlarımız da vardır. Onlara da şükranlarımı sunuyorum. Tekrardan yeni yılınızı kutlarım. Umarım çok güzel bir iki bin yirmi altı yılı olur sizler adına. Çıkmadan yine beğeni bırakmayan dostlar varsa şöyle beğeni bırakabilirler. Abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Sponsor bayimizi tanıttık yayınımızın başında.
Spor Toto kuponlarınız için oynuyorsanız iddaa için, iddaa kuponlarınız için sponsor bayimizi tercih edebilirsiniz. Katıl butonumuz üzerinde Spor Toto Premium paketimiz yine her perşembe olduğu gibi analizlerini yayınlayacak. İsterseniz orada çok cüzi bir ücret karşılığında ekstra tercihlerimizden gelip katılarak faydalanabiliyorsunuz ve altyazımızda geçtiği gibi iddaa gruplarımız için de hem e, Telegram hem Instagram linklerimiz bulunuyor. Bunları da gerek videomuzun açıklamalar kısmında gerek de sabitlenmiş ilk yorumda bulabiliyorsunuz. Oradan da ulaşmanız halinde sizlere yardımcı olduğumuzu hatırlatalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki haftanın yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.